Bildiğim kadarıyla. Benim kola gelişim arkadaşlar hazırlıktaki iki tane kız arkadaşım sayesinde oldu. Onlar kayak yapmak istiyorlardı. Birçoğumuzun başına gelen şey belki. Ben de onların peşine takılıp sonra kızlar beni bıraktılar. Ben Dağcılık Kulübü'nde antrenmanlara başladım. Amacım kayak yapmaktı. Dağcılık birazcık hani izleriz bakarız tehlikeli ne olacak ne bitecek falan diye biraz evden de baskı vardı. Neyse biz kayak kampıyla işte antrenmanlar vesaire bir hızla girdik. O zamanlar tabii e, İrfan e, oranın e, tanrılarından bir tanesiydi. Slalomcuların. Şenol vardı, Nakkaş vardı, Koray vardı. E, aklı, şu anda aklıma gelemeyen tabii daha bir sürü arkadaş vardı ama en bariz e, kayakçı arkadaşlar bunlardı. E, ve kayakçılar çok disiplinli, çok böyle antrenmanlı, düzenli, yani yapacağız, gideceğiz, edeceğiz falan. Ondan sonra biz e, takıldık Elmadağ derken işte bir hafta sonu kampı daha, sonra işte ana kampa seçildik. Aa dedik burada bir şey var, e, bir challenge var. Onu yapıyorsun, bu oluyor, arkasından bu geliyor. Hadi onu tamamlarsan şu var falan derken e, işte hasbelkader, e, yani o dönem kayak yapmayı pek öğrenemedik <laughs> ama biz yine kolun içerisinde e, ortama dahil olmuş olduk. E, o dönemde tabii kayağın sonrasında bir anda bitince biz bir boşluk oluştu. Ne yapacağız? E, işte yürüyüşler var, işte Eymir yürüyüşü, oradan Bey Dağları falan derken biz e, o şekilde e, ilk e, büyük dağ faaliyetimi ben Nevzat Öntaş'la e, birlikte gerçekleştirdim. E, sanırım o etkinlik ve Nevzat'ı tanımış olmam benim sonraki dağcılık hayatımı e, çok e, olumlu etkiledi. E, Kubilay, Hakan Ürenç vardı, keşke burada olsaydı. Nevzat, e, Özkan vardı galiba. Biz ODTÜ'yü temsilen e, federasyon faaliyetine, biraz önce Sinem'in bahsettiği federasyon faaliyetine gitmiştik. Orada Seyhan'la tanıştık. Ee, Ağrı'da ölen bir arkadaşımız vardı sonradan federasyon faaliyetinde. Onlarla birlikte tanıştık. Ve bir anda e, federasyon faaliyeti de olduğu için ODTÜ dışında da bir dünya var. İşte dağcılık, bilmem ne, akşam sohbetler. Ya beni sarar yani böyle şeyler. <laughs> Sosyal bir insan olduğumuz için herhalde. E, ortam çok o sene benim için müthiş bir seneydi. Hazırlıkta son ikinci dönemde sempozyum vardı. Ee, Okan'ı çektim. Hazırlıktan arkadaşım da Okan. Sempozyumda da e, gerçekten Türkiye'nin çok önemli böyle ağır dağcıları, Recep Çatak vardı rahmetlik. Rahmetli Muzaffer e, Tıraş vardı hatırladım. Yani bunlar çok kıymetli büyüklerdi ve bunların hani onları o sempozyumda dinlemiş olmak e, bir böyle bir idealizm e, kokusu alıyorduk. Hani bir şeyler yapalım, işte örgütlü yapalım, spor yapalım, dağcılık, e, ODTÜ geleneği vesaire. Ondan sonra sempozyumdan sonraki sene biz bir gaza geldik. O dönem Sinemler galiba Y K'ydı. Ama böyle bir mezun mu oluyorlardı tam da hatırlamıyorum ama Sinem'le Mete'yi yakalayıp ya arkadaşlar işte biz Y K mı olsak dediğimizi Okan'la ikimizin hatırlıyorum. Sinem'le Mete de siz biraz daha pişin bakalım, biraz daha olgunlaşın, ondan sonra e, görev sırası size de gelecek demişti. E, sene bu bahsettiğim tabii yılları söylemedim ama benim girişim seksen yedi sonu, seksen sekiz ile doksan dört arasında aktif D K S K'da bulundum. E, dolayısıyla seksen dokuz yılı, seksen sekiz yılından bahsediyorum. seksen dokuz yılı benim ilk Y K adayı olduğum yıl oldu. Ve iki dönem yönetim kurulu, yürütme kurulunda görev aldım. O dönem bizim önceki dönemimizde çok sağlam, çok yetişmiş ve bize çok destek olan bir ekip vardı. Bu ekipte en önemli desteği biz Mete'den, Sinem'den, Kemal'den ve Nevzat'tan aldık. Çünkü birebir çalışma imkanımız oldu. Sinem sonraki dönemde birazcık uzaklaştı. Sonraki süreçte ise Mete ile özellikle çok fazla aksiyonda bulunduk. Kemal'le birebir çalıştık. Bütün teknik kurullarımızda Kemal'in olduğunu hatırlıyorum ben. Nevzat'la ise bütün antrenman ve dağ faaliyetlerinde birlikteydik. Nevzat bir duruşu vardı. Ee, o ağır abiydi. Öyle bizim için her öyle biz Mete'nin evinde gidip toplanıp hadi dağcılığı kurtaracağız, Türkiye'yi kurtaracağız, dünyayı kurtaracağız muhabbetlerine Nevzat pek kulak asmazdı. Çünkü hani biz o dönemde vardık. Nevzat'ın önünden işte buraya en azından dört jenerasyon çıktı anlattı. Öyle ne jenerasyonlar geçti. Ama arkadaşlar Mete'nin evi e, o dönem için bir Kabe'ydi ve sonraki dönemin birçok projesi, planları, birçok e, çıkış, etkinliği, teknik seviyeler, eğitim programları vesaire o Kabe'de e, gerçekleşti. Mete sağ olsun hani kendi evini, kendi düzenini falan bu şeye açmıştır. E, seksen dokuz yılında <clears throat> Y K olduğumuz zaman e, çok heyecanlıydık, çok bir şeyler yapmak istiyorduk biz de. Abilerimizin, ablalarımızın yaptığı gibi. Problemler vardı. Problemlerin çözümlerini bulup e, toplamaya çalışıyorduk e, eksikleri. E, önemli olan e, en temel felsefe Bir defa spor spor gibi, yani bilimsel yapmaktı. Bunun için e, zaman kaymaları olabilir ama işte ilk çeviriler yapıldı. Freedom of the Hills diye bir tane kitap vardı, hatırlıyorum. <laughs> Yani sanki dünyada bir tane dağcılıkla ilgili kitap var. Onlar çevrildi, yabancı makaleler çevrildi. İşte bunlar e, çoğaltıldı, insanlara e, aktarılmaya başlandı. Bir tanesi, birinci prensip oydu. E, dolayısıyla bilimsel olmamız gerekiyor. Bilimsel hem e, dağda bilimsel ya da sportif, hem şehirde. Bu iki tane e, konuyu oturtmaya çalıştık o dönemde. Gerçekten çok düzenli antrenmanlar yaptığımızı hatırlıyorum. Kayak antrenmanları çok düzenliydi. Dağcılık o, o derece değildi. Çok teknik arkadaşlar çok yüksek derecede antrenman yapıyorlardı. Ama düzenli bir antrenman dönemi e, oluştu. Sanki e, kayaktaki ciddiyetle. Bir tanesi bu bilimsellik. Paylaşımcılık zaten e, en fazla işlenen konulardan bir tanesiydi. Hem dağda hem Sakarya'da e, yani illaki bu işi beynine insanların sokana kadar e, paylaşımcı olması gerektiği, bireyselliğin burada çok fazla öne çıkmaması gerektiği, çünkü buranın bir kol olduğu, bireysel teknik tırmanışların tabii ki ileriki seviyelerde yapılacağı ve en önemlisi kitle sporuydu. E, kitle sporu için e, yapılan birkaç tane şey vardı o dönemde. Bol bol bu D K S K'nın e, etkinliklerinin duyurularını dağıtmıştık. Hem sempozyum hem sergilerle hatırlıyorum. Yani çok geniş bir takımdık aslında. Ee, yani benim dönemimde herkesin bölümünü astığını ve tonlarca adamın böyle bir anda kayıt olmaya geldiğini hatırlıyorum ben. Ee, bir tane e, M M'den bir iniş yapmıştık e, bahar şenliğinde. Ee, hani nasıl biz kitle sporu nasıl yapabiliriz? Abi M M'den inelim, işte millet görsün gelsin. Akın akın millet gelmeye başlamıştı sonra. Ee, o dönem sanırım bizden önceki arkadaşlarımızın hayal ettiği şeyler, işte kitle sporu, düzenli, bilimsel falan, işte Sinem'in de söylediği harekete geçirme. Evet, o bizim dönemimizde bunlar artık böyle harekete geçmeye başladı. Ee, seksen dokuz yılında birazcık teknik detaylardan bahsedeyim. seksen dokuz yılında Sinem'in bahsettiği eğitim, kaya, ileri kaya eğitimi ve kurtarma eğitimi bir dönüm noktasıdır dağcılık için. Oraya işte dört beş tane arkadaşımız katıldı ve bunlar seksen dokuz yılında tekrar geldikleri zaman Kaya Koordinasyon Kurulu oluşturulduğunu hatırlıyorum. Bu kaya eğitimlerine giden Nevzat vardı, Sinem vardı hatırladım, Kemal vardı.
E, bu eğitim alan arkadaşlarla bir araya gelerek hem dokümantasyonunu toparladılar hem eğitimini organize ettiler. İlk kaya eğitim e, formatı doksan yılında bir sene sonrasında çıkmış oldu. İkincisi e, eğitim programı, esas ana eğitim programı. O kaya eğitiminden sonra yine o takımın, takımın e, bozulmadan aynı şeyi devam